Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün FC 26'da kısa bir Ultimate Team paket açılımı yapacağız. Burada 6 paket var. Daha açabilecek 1-2 paket daha var ekstradan. 2 ögeli ve 1 ögelilerden başlayayım. Portekizli stoper, Premier Lig, Ruben Dias. Portekiz ve Premier Lig'i görünce Ruben Dias olduğunu anladım. Satılabiliyor mu? Satılıyor. Tamam. Satarız satabildiklerimizi. Şurada da bir tane Brezilyalı var. 78 üstü. Göbek. Premier Lig. Kim? Aklıma gelmedi. Enzo. Audrey Santos. Gerçi Enzo zaten Arjantinli. Satılıyor mu? Satılamıyormuş. Tamam, kullanırız. İki oyuncu paketini açalım bir de. Göbek, Fransa. Lig 1. Kim? Tolisso. Satılabilen öge mi? Yok. Yanında da Kupet geldi. Satılamayanları kullanacağız mecbur. Şu üçünü önce açacağım. 12 ögelileri. Norveç, Bundesliga, Dortmund, Ryerson. Ha bak, bunlar satılabiliyor. Önce şunu açacağım. Sonra özel paketi. Buradan tahmin edemem. River Plate olduğu için. Montiel. Tamam, bunlar da satılabiliyor. Bunları da gönder gitsin ya. Santrafor.
Kim bu ya? Ülke bayrağı Ekvador mu Kolombiya mı karar veremedim. Martinez. Hangi Martinez? Güzel satılabilen öge bunlar da. Roger Martinez, tamam. Santrafor, Almanya, Premier Lig, Arsenal, Havertz. Almanya olmasa bilemezdik. Sana özel paketler kısmında bir tane var. Onu açacağım. Bundan çok bir umudum yok da. Renato. Portekiz olduğu için bildim onu da. Satılamayan öge. Ya açmaya değer paket var mı diye bakıyorum da. Şurada 41 ögeli var. Onda bütçe etmiyor. Şu an buradan tek buna yetiyor. FC Point'la. İçinde neler var? Riske değer mi değmez mi bilmiyorum. Bir tane açalım mı? Fena derecede canım istedi şu an. Bir tane bundan açacağım, videoyu bitireceğim. Umarım iyi bir şey çıkar. Stoper. Brezilya. Lig 1. Marquinhos. Ahaha, Bellingham da geldi. <laughs> İnanılmaz ya. Hiç beklemiyordum Bellingham'ı.
Ama hiçbiri satılamıyormuş. O da öğrenmiş olduk. Olsun, en azından Bellingham'la Marquinhos çıktı. Ve nadir oyuncu seçebiliyoruz. Güzel. Hepsini aç, seç birini. Ritten, Schlotterbeck, Tonali. Tonali sanki Premier Lig'den gitsem daha çok iş yapar da. İki tane seçemiyoruz mu? Neyse, Tonali gel. Ne kadar kaldı FC Point? Açabilecek bir şey var mı? Yok. Şunu bile açamıyoruz. Yetmiyor. FC Point olarak. 55.000 var. Kimya tarzı nano açabiliriz sadece. Açmaya değer olarak. Hadi onu da açalım. Arjantin, Santrafor, Serie A, Lautaro Martinez. Messi mi çıkar ki dedim de Arjantin görünce çıkmadı. Ver Dinamo ver. Şu an bir tane 25 binlik açabiliyoruz. Açan mı? Ama bundan da çok bir şey çıkmaz. Yok. İhtimal yok buradan güzel bir şey çıkmasına. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.